Savaşın kuralları paramparça oldu. Ukrayna artık uzun menzilli füzelerle Rus şehirlerinin derinliklerine saldırıyor. Etkisi anında hissediliyor. Saldırıdan saniyeler sonra tüm şehirler karanlığa gömüldü. Bu arada bu bir kaza değil. Bu saldırı Başkan Trump'ın Ukrayna'ya izin vermesiyle gerçekleşiyor ve bu durum savaşın dengelerini değiştiriyor. Rusya'nın Zelenski ile müzakereyi sertçe reddetmesinden sonra Trump, Ukrayna'nın Rusya'nın kurallarına göre hareket edebileceğini söyledi. Tek bir füze sadece elektriği kesmekten fazlasını yaptı. Kremlin'in kendi halkını korumadaki büyük başarısızlığını ortaya çıkardı ve tüm bir nüfusu derin bir karanlığa sürükledi. Ruslar şimdi Vladimir Putin'e kızgın ve bu öfke onun iktidarını tehdit ediyor. Bu, Vladimir Putin'in sığınağında karşılaştığı yeni gerçeklik. İşte HIMARS roket sisteminin Rusya'nın Belgorod şehrini vurduğu görüntüler. İşte şehrin sakinlerinin nasıl tepki verdiği, buradaki sese dikkat edin. Bir sonraki klipte saldırıyı duyup ekranın karardığını görebilirsiniz. Bu sadece sizin ekranınız değil. Ukrayna saldırısı nedeniyle tüm Rus şehri bir anda karanlığa gömüldü. Tüm şehir tam anlamıyla kaosa sürüklendi. Etrafta su sorunları ortaya çıkmaya başladı ve ekranınızdaki videodan da görebileceğiniz gibi sokak lambaları, trafik ışıkları çalışmamaya başladı. Tüm bunların üstüne Ruslar kamuoyunda Putin ve onun savaş makinesine karşı çıkmaya başladılar. Saldırıya kızgın değillerdi, Putin'in tepkisine kızgındılar. Putin'in Rusya'nın savaşı kazanması için yeterince çaba göstermediğine inanıyorlar. Kendiniz dinleyin.
Herkes neden sessiz? Dün mü? Belgorod HIMARS mahvoldu. Belgorod dün HIMARS füzeleriyle vuruldu. Saatlerce ışık yoktu. Işıksız eski yıkıntı. Saatlerce elektrik yoktu. Novi Oskol'da lanet olası elektrik yok, dronlar Belgorod'u mahvediyor. Skaya Oblast'ta dronlar tüm Belgorod ile Bryansk ve Kursk bölgelerine saldırıyor. Peskov ekonomimizin nasıl gittiğinden bahsediyor. Lanet olsun, ne ekonomisi? İnsanlar her gün ölüyor. Bir terörle mücadele operasyonu başlatın. Bu Trump tam bir tembel, değil mi? Onun için sefahat normal, umurunda bile değil. Uzun menzilli füze saldırılarına izin verdi. Biz hala bu saçmalığı kabul mü edeceğiz? Neden fahişe gibiyiz? Beyler, ne zaman biraz cesaret göstereceksiniz? Sınırları kapatın. Her şeyimiz, tüm metaller var ama makineli tüfekler için yedek namlu yok. Tanklardaki namluları ne zaman değiştirdiklerini unuttular. Silahlar da aynı durumda. O yüzden her şeyi yurt dışına satmayın. Siktir. Lanet olsun, her şeyleri var. Harika konserler, danslar. Her şeyleri var. Harika konserler, danslar yılbaşı için. Ve insanlar dilekçe yazıyor. Lanet olsun. Elektriği kesin arkadaşlar. Bir Chief Technology Officer getirin. Elektriği kesin arkadaşlar. Bir Chief Technology Officer getirin. Savaştayız. Herkes lanet olsun bize karşı savaşıyor. Biz değil, halk da değil, o lanet hükümettekiler. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları onları köşeye sıkıştırdı. Savaş onlar için sadece bir çatışma. 1000 kişi feda edilince kutsal kurban sayıyor, asla vazgeçmiyorlar.
Görüyorsun, Rusya Ukrayna'ya saldırmıyor değil. Son birkaç aydır her gece Ukrayna'ya saldırıyorlar. Daha dün gece Rusya Kiev'de bir mahalleye saldırdı, 4 kişiyi öldürdü ve 27 kişiyi daha yaraladı. Çocukları hala içerideyken bir Ukraynalı kilise papazının evini yok ettiler. Vladimir Putin, Ukrayna'yı Hristiyanlığı korumak için işgal ettiğini iddia ediyor. Ama gerçekte tek istediği Rusya'nın imparatorluğunu genişletmek. Ama onun için ne yazık ki Rus silahları ve hava savunmaları her tarafta başarısız oluyor. Aslında Rus insansız hava araçları Ukrayna tarafından %95 başarı oranıyla düşürülüyor. Bu yüzden Rusya her gece az sayıda füzeyle yüzlerce insansız hava aracı göndermek zorunda kalıyor. Sonuçta esas zararı füzeler veriyor. Bu yüzden Başkan Zelenski Putin'e net bir uyarı yaptı. Eğer Rusya sivillere yönelik füze kullanmayı bırakmazsa Ukrayna Rus enerji altyapısına saldırmaya devam edecek. Az önce yaptıkları gibi. İşte o uyarı. Kendiniz dinleyin. Rusya.
Rusya, medeni ülkelerin barbarlardan farkının asla ilk saldıran olmamaları ve saldırgan olmamaları olduğunu açıkça anlamalıdır. Ama bu onların zayıf olduğu anlamına gelmez ve zayıflık göstermemelisin. Eğer örneğin Ukrayna'nın başkentinde elektrik kesintisi tehdidi varsa Rusya'nın başkentinde de olacağını bilmeleri gerekir. Başkan ile konuştuklarımız bundan ibaret. Bu, başkan ile görüştüğümüz bazı noktaların kısa bir özetidir.
Bu, Belgorod'daki saldırıdan sonra bu açıklamayı yapan Ukrayna Ulusal Güvenlik Danışmanı tarafından da tekrar doğrulandı. Altyapıya yönelik Rusya'nın saldırısına kesinlikle simetrik bir yanıt vermek, onların terörüne karşı savaşın sona erme yolunu hızlandıracaktır. Rusya ağır bir bedel ödeyecek ve sivilleri hedef alan askeri stratejisinin sonuçlarını yaşayacak. Artık 2022 değil, Rusya'nın savaşı durdurması daha iyi olurdu. Başkan Trump'ın Ukrayna'ya Rusya içinde füze kullanma izni vermesinin tam nedeni budur. Rusya müzakere istemiyor, bu yüzden güçle karşılaşmak zorundalar. İşte Ukrayna özel temsilcisi General Keith Kellogg bu noktayı ulusal televizyonda kamuoyuna doğruluyor. Ben
Sadece netleştirmek istiyorum. Yani başkan Ukrayna'nın Rusya'ya uzun menzilli saldırı yapmasını mı destekliyor? Bu başkan tarafından onaylandı mı?
Bence onun ve Başkan Yardımcısı Vance ile Dışişleri Bakanı Rubio'nun söylediklerini okuduğumda cevap evet. Derinlere vurma yeteneğini kullanın çünkü sığınak yoktur. Buna inanmamın nedeni de bu. Geçen hafta Başkan Zelenski'nin Başkan Trump'tan Tomahawk füzeleri istemesi doğrulandı. Bunlar size derinlik kazandırır. Gerçekten iyi sistemlerdir. Amerika dünyadaki en iyi sistemleri yapar.
Ona Tomahawk füzelerini veriyor muyuz? Peki.
O karar henüz verilmedi ama o istedi. Başkan Zelenski'nin gerçekten de onları istediğini biliyorum. Bu da Başkan Yardımcısı Vance'in bir sosyal medya paylaşımıyla doğrulandı. Bunu yapmak başkana bağlı olacak.
Rus botları hemen tırmanış diye bağırdı ama Rusya'nın her gece İran ve Kuzey Kore füzeleriyle Kiev'i vurduğunu unutuyorlar. Neredeyse Putin savaşta karşı tarafı bombalıyorsan senin de bombalanmayı beklemen gerektiğinin farkında değil gibi. Gerçekte Rusya savaşı kazanmıyor, bu yüzden ellerinde sadece bilgi savaşı kaldı. Ukrayna'nın Rus hatlarını gerçekten aşacak kadar destek almamasını sağlamak istiyorlar. Bu yüzden Twitter ve YouTube gibi Amerikan sosyal medya platformlarında büyük bir bot ağı çalıştırıyorlar. Hatta bu videonun yorumlarında bile aşağıya doğru kaydırırsanız eminim Rus botlarını göreceksiniz. Bu yüzden Amerikan istihbaratı Rusya'nın savaş alanındaki durumunun ilk tahmin ettiğimizden bile daha kötü olduğunu fark etmeye başlıyor.
İstihbarat teşkilatlarından, Dışişleri Bakanı'ndan ve zincirin en altına kadar aldığı sürekli bilgiler ona Rusya'nın bu savaşı kazanmadığını gösteriyor. Bu savaşı kazansalardı Kiev, Odessa ve Dnieper'in ötesinde olurlardı. Ayrıca iki yeni NATO müttefiki ekledik. Bunlardan biri Finlandiya'nın Rusya'nın koruması gereken sınırını iki katına çıkarmasıydı. İsveç'i de ekledik ki bu ülke özellikle silahlanma konusunda teknolojik olarak gelişmiş bir ülke. Bence burada isterlerse ve harekete geçerlerse Rusya'ya daha agresif meydan okuma fırsatları ve buna uygun silah sistemleri var. Hiçbir zaman Amerika Birleşik Devletleri askerleri talep etmediler. Amerika Birleşik Devletleri askerlerini istemiyorlar ancak silahlanma ve bu silahları kullanma yetkisi istiyorlar. Ve eğer bunu yaparlarsa bence oldukça iyi karşılanacak. YouTube
YouTube akıllara durgunluk veren bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde 64 milyon dolar ödüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'un yeterince içerik üreticisi yok. Bu yüzden ana sayfanızda tam burada gördüğünüz gibi 1000'in altında izlenmeye sahip videolar görüyorsunuz. Tabii ki bu herkesin bir kanal açması gerektiği anlamına gelmiyor. YouTube kanalı veya yüzünüzü göstermeden bir kanal açmayı düşündüyseniz şimdi tam zamanı. YouTube her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar ödüyor ve şimdi her zamankinden daha fazla yeni ve küçük kanalları öne çıkarıyor. Ama eminim bir kanal açmak ve büyütmekle ilgili birçok sorunuz var. Bazılarınızdan e-posta yoluyla sürekli sorular alıyoruz. Bu nedenle tüm YouTube tavsiyelerimizi ücretsiz şekilde tek bir videoda topladık. Eğer kendi kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız açıklamadaki bağlantıya ya da ekrandaki karta tıklayarak bu videoyu burada YouTube'da izleyebilirsiniz.